Herkese merhaba. Bugün sizlerle trafik kurallarının aslında ne kadar basit ve hayat kurtaran bir rehber olabileceğini konuşacağız. Amacımız her gün direksiyon başına geçtiğinizde kendinizi çok daha yetkin ve güvende hissetmenizi sağlamak. Hadi direksiyon başına geçelim ve bu konuyu derinlemesine inceleyelim. Ve hemen kafa kurcalayan bir soruyla başlıyoruz. Şöyle bir düşünün, kırmızı ışıkta bekliyorsunuz, frene basıyorsunuz evet ama acaba bunu mümkün olan en güvenli şekilde mi yapıyorsunuz? Hmm, bu sorunun cevabı sizi epey şaşırtabilir ama merak etmeyin, bu bölümün sonunda bu sorunun cevabını artık kesin olarak biliyor olacaksınız. Her şeyden önce, daha kontağı bile çevirmeden yapmamız gereken bir şeye bakalım, sürüş öncesi ritüeliniz. Buna sıkıcı bir kontrol listesi gibi bakmayın. Bu, daha yola çıkmadan sahneyi güvenliğiniz için hazırlamak gibi bir şey. Bakın, bu beş adım toplamda belki bir dakikanızı alır ama sizi yolda karşılaşabileceğiniz bir sürü dertten kurtarabilir. Şöyle hızlıca bir etrafında dönüp lastiklere, ışıklara bakmak. Sonra kokpite geçip koltuğu, aynaları, direksiyonu tam size göre ayarlamak. Elbette kemeri takıyoruz, herkesin taktığından emin oluyoruz. Gösterge paneline bir göz atıp her şey yolunda mı diye bakıyoruz ve son bir kez daha aynaları kontrol edip yola çıkıyoruz. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Ama artık kontrol tamamen sizde. Tamam, hazırlıklar bitti, yola çıktık. Artık duran bir arabanın içinde değiliz, trafiğin dinamik akışındayız. Trafikte araba kullanmak aslında diğer sürücülerle yapılan bir dans gibi. Ve bu dansta doğru adımları atmak gerçekten hayati. İşte bu dansın belki de en önemli kuralı bu. Ekrandaki sihirli sayıda gizli. iki saniye. Sadece iki saniye. Güvenli bir takip mesafesi için aklınızda tutmanız gereken tek şey bu. Peki bu iki saniye kuralı pratikte tam olarak ne demek? Çok basit. Önünüzdeki araba sabit bir nesneyi, diyelim ki bir trafik tabelasını geçtiği an içinizden saymaya başlıyorsunuz. bir bin bir, iki bin iki. Eğer siz o tabelaya gelmeden saymayı bitirirseniz mesafeniz güvenli demektir. Ama daha erken varırsanız çok yakınsınız. Bu iki saniye ani bir frende size hayat kurtaracak o değerli tepki süresini veriyor. Ve şunu asla unutmayın. Hava yağmurluysa, zemin kaygansa bu süreyi hemen üç hatta dört saniyeye çıkarıyoruz. Gelelim şerit değiştirmeye. Bu, trafikteki diğer sürücülerle yaptığınız en net iletişim biçimlerinden biri. Ve bu adımların pazarlığı olmaz. Hepsi sırayla yapılmalı. Önce aynalar, ki bu zaten beş on saniyede bir yapılması gereken bir alışkanlık. Sonra omzunuzun üstünden o kritik kör noktaya bir bakış. Niyetinizi sinyalle erkenden belli ediyorsunuz. Yumuşacık bir manevrayla yan şeride geçiyorsunuz. Ve işiniz bitince sinyali kapatmayı unutmuyorsunuz. İşte bu kadar net, bu kadar güvenli.
Şimdiye kadar hep gözle gördüğümüz şeylerden bahsettik. Peki ya göremediklerimiz? Yani zihnimizin durumu ve arabamızın bizim için çalışan o gizli kahramanları. İşte bunlar, yani görünmez tehlikeler ve yardımcılar en az kurallar kadar önemli. Bakın, yorgunlukla uykusuzluk genelde karıştırılır ama aynı şey değiller. Yorgunluk hissettiğinizde gözlerinizi ovuşturursunuz, sürekli esnersiniz, dikkatiniz dağılır ama uykusuzluk o çok daha sinsi ve tehlikeli. Göz kapaklarınız ağırlaşır, tepkileriniz inanılmaz yavaşlar, hatta yolda olmayan şeyler bile görmeye başlayabilirsiniz. Bu işaretleri kendinizde fark etmek belki de o gün direksiyon başına geçmemek anlamına gelir. Peki, siz yorgun olabilirsiniz ama arabanız her zaman tetikte. Aracınızda size yardım eden iki farklı güvenlik sistemi ailesi var: aktif ve pasif sistemler. Bu ikisinin farkını bilmek, arabanızın sizi nasıl koruduğunu anlamanızı sağlar. Basitçe, biri kaza olmasın diye çalışır, diğeri de kaza olursa sizi korumak için oradadır. Aktif sistemler sizin kaza önleme ortaklarınızdır. A B S, E S P, A S R gibi kısaltmalarla bildiğimiz bu teknolojiler siz aracı kullanırken sürekli olarak devrededir. Patinajı önler, savrulmayı engeller, frenlemeye yardım ederler. Yani bir sorun yaşanmasını en başından engellemeye çalışırlar. Pasif sistemlerse maalesef işler kötü gittiğinde, yani çarpışma kaçınılmaz olduğunda sahneye çıkar. Emniyet kemeri, hava yastıkları, o sağlam koltuk başlıkları ve arabanın güçlendirilmiş iskeleti hepsi çarpışma anında darbenin etkisini azaltıp sizi hayatta tutmak için tasarlanmıştır. Ve şimdi geldik en heyecanlı bölüme. Hani en başta bir soru sormuştum ya. İşte şimdi o sorunun cevabına, yani bir kazanın şaşırtıcı fiziğine dalıyoruz. Arkadan çarpılma anında aslında neler olduğunu ve bildiğimiz bazı şeylerin neden yanlış olabileceğini göreceğiz. Hazır olun çünkü bu kısım sizi gerçekten şaşırtabilir. Soruyu bir kez daha net bir şekilde hatırlayalım. Diyelim ki ışıkta duruyorsunuz. Aynadan baktınız ve bir arabanın size arkadan çarpacağını anladınız. O son saniyede ne yapmalısınız? Sadece ayağınızla frene mi basmalısınız? El frenini mi çekmelisiniz? Yoksa panikle ikisine birden mi asılmalısınız? Hangisi sizi ve arabanızı en iyi şekilde korur? Şimdi üç olası senaryoya bakalım. Eğer sadece ayak frenine basıyorsanız, arabanın dört tekerleği de kilitlidir ve araba darbeye karşı bir direnç gösterir. Eğer sadece el freni çekiliyorsa, bu sefer sadece arka tekerlekler kilitlenir, arabanın önü serbest kalır ve daha kolay ileri doğru kayar. Peki ya ikisini birden kullanırsanız? O zaman araba adeta yere çakılır, tamamen katı ve hareketsiz bir kütleye dönüşür.
Ve işte ilk bomba sonuç. Yaralanma riski. Mantığımız bize ne kadar sağlam durursak o kadar iyi der, değil mi? Ama fizik tam tersini söylüyor. Hem el hem de ayak frenini kullandığınızda araba o kadar katılaşır ki darbenin tüm enerjisini bir şok dalgası gibi doğrudan içindeki size, yani yolculara aktarır. Bu en yüksek yaralanma riski demek. En düşük risk ise şaşırtıcı bir şekilde sadece ayak frenini kullandığınızda ortaya çıkıyor. Peki arabaya ne olur? Hasar riski ne durumda? Burada da bir sürprizle karşılaşıyoruz. Sadece el frenini çekip arabanın biraz ileri kaymasına izin verdiğinizde, bu kayma hareketi çarpışma enerjisinin bir kısmını emer, adeta sönümler. Sonuç, en az araç hasarı. Yine aracı tamamen sabitlemek, yani iki freni birden kullanmak, enerjinin gidecek yeri kalmadığı için en büyük hasara neden oluyor. Peki tüm bu fizikten çıkarmamız gereken ders ne? Sonuç şu. Işıklarda veya trafikte dururken, olası bir arkadan çarpma anında hem kendinizi hem de aracınızı en dengeli şekilde korumanın yolu sadece ve sadece ayak frenini kullanmaktır. İşte en başta sorduğumuz o kafa karıştırıcı sorunun net, bilimsel ve hayat kurtaran cevabı bu. Bu detaylı analizi, sürüşe dair bütün bakış açımızı özetleyen harika bir sözle noktalayalım. Trafik, paylaşılan bir yaşam alanıdır. Ona göre davranın. Unutmayın, direksiyon başındayken yaptığımız her hareket, bu ortak alanı paylaştığımız herkesi etkiliyor. Bu yüzden bilinçli, saygılı ve her zaman güvende kalın. İyi yolculuklar.